Kanka öyle bir ayrıntı var.
Olsun. Kaç vurmanı istiyorum? on beş vur. Ben de bir vurayım. Yeter bana.
Oğlum geçen maçı ben kaydetseydim var ya. Uf.
Alper bir headshot atmışım görmen lazım. Kaydedebilirsin bu arada. Bilgisayar senin fazlasıyla kurtarır.
İşte ayar yapmamız lazım.
Alper bir headshot atmışım görmen lazım Alper.
Adam da bana attı kanka.
Oy bu çok güzeldi.
Adamlar da beni vuruyor Harun.
Kaç vurdum lan?
Adamlar beni vuruyor Harun.
kırk dört.
Adamlar beni vuruyor Harun. Bu adamlar Harun.
Yazık.
Diğerleri kadar mal değil Harun.
Tam ben de sıkıyordum be. Üstüme getirmiştim.
Adam nasıl öldürebilir? Hadi gel bakayım. seksen bir vurmuşum adama. Böyle bir saçmalık var.
Yine mi Inferno? Oğlum hep burası geliyor bize de.
Buraya Inferno'ysa gelmesin.
Şey Inferno diyorum pardon.
<laughs>
<laughs> O da diyor daha buraya Inferno'ysa gelmesin. Oğlum ben niye şey çektim ki ya?
Deagle'ını çektin kanka.
Hayır ne Deagle'ı? Bombayla sis çektim.
Adam burayı smokladı. Window gelebilir.
Evet Windows. Ama kafasına şey yedi.
Geldi zaten. O da orada. Aferin lan. Headshot mı attın adama sen?
Evet biri kafaya bomba yedi, biri de headshot yedi kankam benden.
Grenade iyi işe yaradı. İki çekmiş.
Aynen <laughs> yanlışlıkla oldu ama yani. Aslında ben gördüm onu biliyor musun? Hesapladım yani.
Ya eminim kardeşim. Şu an oldu yani.
Aşağı sağ alta bakayım mı?
Bak kanka nereye bakmak istiyorsan.
Canım istedi bir an.
Solu yaptım. O da window.
Oğlum
Ölme.
manyak. <laughs> Adamın bir daha çocuğu olmayacak Alper.
Neresinden vurdun?
Ee, işte vurdum ben.
<laughs>
<laughs> Yazık oldu.
Yani moğolumuz da hala oldu işte. Sağ alt gelirse
Tamam. Aç, açtı kapıyı. Oo, adam yalan vurdu. Pencere. Beni çok yalan vurdu lan.
ben suya düştüm kanka.
Merdivenden aşağı düşüyordu arka arka öyle vurdu.
Ben suya düştüm kanka, ben suya düştüm.
<laughs> Harbi lan. <laughs> Nasıl başardın onu?
Adam bana bir vurdu ki yat aşağı dedi bana. Sen kanka Windows'a bak. Ya da sol alttan bak diyorsun.
Böyle yapayım.
Nereye bakıyorsan söyle, ona göre oynayalım.
Tamamdır. Windows'a bakıyorum kardeşim.
Tamam bak kanka. Adam alt, alt kapı açacak ya.
Alt kapı açtı.
Ben window kapattım zaten.
Smoke attı.
Geçti.
Side'da adam. Keleşi var. Oradan ama iki tek atman lazım. Gördün adam orada. Smoke için biliyorum kanka.
Adama yetmiş vurmuşum biliyor musun? S S C ile sis içi.
Smoke içi sıkacaktın. Gördün aslında adam biliyor musun?
Ee, çıktığını anlamadım ya. Yerimi de göstermek istemedim de adam görmüş zaten yerimi.
Tecrübeyle alakalı kanka ya. Ben olsam smoke içi vururdum.
Evet. İşte.
Sen taraman lazım. Aslında adam kafası gözüktü biliyor musun smoke yok olurken.
Ben görmedim kanka. Ben biraz biliyorum.
E sende şey var. Ayarlar full ya. Smoke görecek diyorsun he gör.
Bende körlük var kardeşim. Kafaslarına bomba yediler yine aşağıdalarsa.
Kanka ikisi de yolda. Sen çekmezdim ya. Al çekmezdim. Aldım lan. Site'ı da vuracağım. İki mermi. Çok güzel bir reklam. Kapı zaten açıktır büyük ihtimal. Sola dikkat et.
Sağda duydum.
Sol. Sen tam nerede duysan bilmiyorum.
Oğlum ya. otuz altı vurmuşum adama da. Sağda duymuştum.
Ya işte bilmiyorum kanka.
Neyse.
Ben duymadım ama.
Güvenemedim duyduğum şeye.
Hmm, ben duymadım kanka.
Garipten duyuyorum bir arada.
Ben şaşırdım lan ben de. Nasıl duydun ha?
<laughs> Bir an tık etti böyle adam. Onu duydum.
Dam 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 dam.
Yakıyorum pencereyi.
Ben de sağ altı yapacağım.
Sol açtı.
Gördüm.
Baktı. Oy.
O mal da burada. Window bak sen.
Bir tane yedi sanki. Evet yemiş. Bir tane yedi kanka.
Window bak.
Windows yetmiş iki vurmuşum. Helal. İkisine de vurdum lan yarım yarım.
Güzel de güzel.
İlk aşağıdakine eski oynayışım olsa headshot atardım bu arada.
Ben ikisine de headshot attım. S S atayım mı yine?
Yok ben alayım.
Avg attım. Avg attım, avg attım, avg oyna. Bak keleşimi ver.
<laughs> Ortalık elli altı oldu.
Hmm.
Pencereye atamıyorum bu sefer bir şey.
Ben istemiyorum. Kanka. Altı smokladım ben.
Tamam.
O adamdan iki de burada.
Birine headshot atmış olabilirim.
E doksan. Onu vur.
Vuramıyoruz ki. Oğlum altmış sekiz vurmuş üç hit adama. Nasıl oluyor?
Ayağına vurmuşsundur.
<laughs> Oğlum adamın gövdesini sıkıyorum, ayağına nasıl gidiyor mermi?
Kanka bilmiyorum. Oyun bozuk.
<laughs> Hile hile.
Hile kanka. Oğlum T D acaba bunları alabileceğiz mi? Aa, öyle bir öyle bir ayrı.
Kapı açtı.
Gördüm, aşağı kapı açtı.
Geri window gelebilir, dikkat et.
Windows'da duydum bu arada. Diğer arkanda Alper. Of. Windows'a düştüm ya.
Ona da kırk vurmuşum biliyor musun?
Ben de Windows'a düştüm işte. İkimiz de Windows'a baktık orada.
Hmm. Ona da kırk vurdum lan.
İşte.
Ona nasıl kırk vurdum? Ben hiç kapıya sıkmadım ki.
E, sis içindeydi. Sis içindeydi adam. Neyse. Yener miyiz?
Ağlayın diyor. Ağlayın diyor. G G yazmış. Şunların ağzını ağzına bir bırak da ağlasınlar G G.
Y M O yazıyor bu arada. Gel.
Aç kapıyı. Oğlum siz bizi tanımıyorsunuz. O yüzden alttan şekilli şukulu şeyler yazmayacaksınız.
Tabii. <laughs> Ne böyle kafalarına yerler sonra.
Hmm, gene aynı şeyi yapabiliriz bu arada.
Olur. Ben de P doksan çektim zaten.
Yakarlar mı bilmiyorum ama.
Hoş.
Üstü o adam. Flash attım. Aldın lan o adamı.
E, Base'ine kaçtı ha. Bombayı kuruyor.
Tam geç vur geç vur. Ben de bir lot yapayım. Sağa mı bakıyorsun sola mı bakıyorsun?
Ölmeyek. Üstüm.
Bir canı. Sen vurmuştun bayağı ona.
Hı hı.
Ben vurmadım oğlum. Senin vurduğunu gördüğüm için bir dedim.
Eyvallah. Adam artık kilde salıyor.
Ben abim artık. Videoyu sen çekiyorsun kanka.
<laughs> Olsun olsun. Sen taşıyorsun ama. Sen al killini.
Videonun adını bile bulduk kanka.
Ne? Söyle hemen ismini o yapayım. <laughs> Gördün mü?
Hmm.
Oğlum sekiz saniyede adam öldürmüşüm.
Kanka giderler. Harmony diğer sol kapıdan rushlayalım abi.
Tamam olur. Yukarıdaki kapıdan pencereden rushlasak nasıl olur?
Bu sefer mi? Yo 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 direkt sollara rushlayalım. Bir sonraki el şeyden rushlarız.
Tamam.
Bunlar mal zaten kanka. Bak şimdi yine alta yönelecekler bize. Düştü.
Evet, diğeri de base'inde.
Vursana. Vursana.
S S G'si ya da şeyi var.
O mal yanında.
Evet yandı biraz, ben attım da.
Şu an ağlıyorlar bu arada.
Kardeş G G yazmayacaklardı.
<laughs> Değil mi? Gaza getirdi seni.
Nereye atlıyoruz?
Pencere.
Window, window tamam.
Aşağıdan inebilirsin sen beni bekleyip diyorsan ben atlarım pencereden.
Yo yo hep birlikte ikimiz aynı andayız. Eagle'lar var.
Yukarıda.
Altın arkanda arkanda. Nereden vurdu seni?
Ee, şeyden site'dan.
Oo, site'a geçmiş.
Hmm. Manyak site'a geçmiş. Neyse.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Nereden rushlayalım?
Para çok. Yavaş oynayabiliriz.
Kanka ben keleş çekmedim bu arada. <laughs> Mac'ten çektim.
Al. Al al. Sen daha iyi oynarsın.
Yo yo oğlum. Mac'ten çekmedim lan.
Aç kapıyı. Side'a flash atayım.
Yo, aç. Başladı lan, başladı.
<laughs> Onlar da rush oynayacak oğlum. Adamlar öğrendi bizden.
Evet kanka bek bekleyebiliriz kanka.
Evet yavaş oynamalıydık.
Tamam. Korktum lan adamı görünce ben.
<laughs> Ben de daha kapıyı açtım side'a flash atıyordum. Sen pencereden çıkacaksın diye.
Hmm. Bak, sen sola bak.
Yavaş. Geliyor. <clears throat>
Window kırdı gene. Bir üstü üst katı.
Aşağıda. Biri side'da.
Tamam.
Side düşer.
Çok iyi lan. Dur tamam ölme.
Ee, pencere pencere hemen solunda, pencerenin solu.
Ölme. Ölme. Biliyorum. Ölme. Tamam ses verdim ya. Bekle ölme.
Bomba yemiş olabilir.
Tamam ölme.
Üstümde yanıyor.
P doksanın gücü adına.
Güzel oynadım la orayı.
Ya iyi, ben ben bir şey yapmadım yani, yalan söyleyeyim.
Gerizekalı aşağıdan benim sesimi duymadı. Yavaş gittim ya.
Bak bu el pinklerimiz güzel kanka.
Hı hı.
Ondan dolayı böyle. Window uğraşıyor. İkisi de window gelebilir kanka.
Dur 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 dur. Nerede?
Vur lan onu. Solda. Lan bir tane daha var.
Üzdü lan. O da şeymiş ya.
Kanka oğlum, niye P doksan çektin ki? Şey, A P çektin ki?
Şey A W P mi?
P doksan çeksen bitti oyun.
Onun canım istedi bir an. Evet bitmişti. Neyse. O taşıyıcı benmişim kardeşim.
Güzel güzel. Bunu, bunu da atar.
Görüyor musun?
Evet, gördüm kanka. Oğlum her round en az bir adam vurmuşsun bak. Bunu atabilirsin bu arada. Bu da güzel oldu.
Olur olur atarız, sıkıntı yok. Beraberlik de güzeldir. Ama yani taşıyıcıyım. Artık yazarım Alper'i taşıdım diye.